Türkiye genelinde esnaf ve sanatkarın, özellikle de küçük esnafın zor durumda olduğunu dile getiren Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Mahmut Emin Birliktir, Türk parasının değerinin biraz düşürülmesi gerektiğine dikkat çekerek küçük esnafın ayakta kalabilmesi için alınması gereken önlemler konusunda açıklamalarda bulundu. Birliktir, özellikle Sanayi Bakanlığı'ndaki bürokratlara da seslenerek sosyal bir görev üstlendiklerini unutmamaları gerekir dedi.
Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Mahmut Emin Birliktir, küçük esnafın sadece Afyonkarahisar'da değil tüm ülkede sıkıntı yaşadığını söyleyerek bu sıkıntıların aşılabilmesi noktasında neler yapılması gerektiğini ifade etti.
Maalesef dediğiniz tespitiniz bir defa son derece doğru. E, bunu Afyon'da tespit ettiniz. Türkiye genelde böyle. E, Türk parasının ben e, ekonomist değilim ama yani tahsilim müsait. E, dolayısıyla ben Türk parasının fazla değerlendiği kanası, kana, kanaati var. E, eğer siz ihracatçınızı zarar ettirirseniz, yani bir buçuk milyon, milyon liradan ihracatçı e, dolar bazında anlaşma yapmış, siz doları hala bir milyar iki yüz bin, bir milyon yüz seksen bin seviyesinde tutarsanız bu insanlara zarar ettirirsiniz. Neticede bunlar istihdam yaratıyorlar, K D V üretiyorlar, vergi üretiyorlar. Dolayısıyla Türk parasının değerinin biraz düşürülmesi lazım. Yani eskiden hani enflasyonu, dolar şu oluyor, bu oluyor, tam tersine e, bunların e, Türk parasının değerinin e, biraz düşmesi lazım. Yani dolar, dövizin biraz yükselmesi lazım. Bunun yanında yatırımcının önünün açılması lazım. Bunun yanında hep söylüyoruz, yani küçük esnafı sanatkarı ayakta tutmak istiyorsanız, niyetiniz oysa e, kontrollü, sıkı kontrollü ve teftişli e, kredi limitlerinin yükselip faiz oranlarının düşmesi lazım. Bunun yanında Türkiye genelinde artık yüzde ikilere düşen küçük esnaf ve sanatkarın bütçedeki payı, yani vermiş olduğu vergideki bütçedeki payı zaten yüzde iki gelsen olur, gelmesen olur. Vergi oranlarının, küçük esnafa yüklenen vergi oranlarının e, düşmesi lazım. Bundaki kasıt şudur. Bakın işin belki mali boyutunda devlete yük gibi getiriyor olsa da işin sosyal boyutu vardır Ahmet Bey. Yani burada iki milyon esnaftan bahsediyoruz. iki milyon esnafın birer kişi yanında istihdam etseler iki milyonda sigortalı ya da sigortasız gizli işsizliği istihdam ediyor bu esnaf sanatkar. Bunları yabana atamazsınız, sokağa atamazsınız. Biz bunları hep söyledik. Yani doğrudur, Almanya'da yedi yüz bin civarında esnaf var. Türkiye'de dört milyonu, şimdi iki milyonu düştü falan filan ama yani bunu şirketleştirirken, sermayelerini güçlendirmiş, güçlendirirken de on yıl vadeye varan sıfır faizlerle kontrollü destekler vermiş. Siz bunları yapmadan bu esnaf sayını, sanatkar sayısını e, azaltalım, bu çoktur Türkiye falan diye bu sistemle giderseniz hata yaparsınız. Hükümete de de söylüyorum. Bu işle ilgili değerli bürokratlara da söylüyorum. Bakın her şeyi hükümet yani siyasetçinin be- bilmesini bekleyemeyiz.
Birliktir, devletimiz bizim babamız ama devlet de bizim elimizden tutmalı. Devlet babayı sinirlendirmemek gerekir dedi.
E, devlet bir babadır. Evet, babayı, babayı sinirlendirmemek lazım. Eline değneği aldırmamak lazım. Ama baba da e, ben babayım diye e, gaddarlık edip elinden sopayı e, devamlı tutmaması lazım. Yani bir denge olması lazım. Bunda en büyük e, şey de sorumluluk da bana göre tabii ki hükümet ve siyasilerde büyük sorumluluk var. İcra makamıdır. Ama bürokratlarımıza kendimizi anlatmakta sıkıntı çekiyoruz.
Devlet baba ne yapması lazım başkanım? Sopayı bırakıp esnaf sanatkar desteklemesi lazım.
Tabii yani devlet gerektiğinde sopayı da almalı. Yani ona itirazımız yok. Ama devlet e, demokrasinin kılıncı gibi elinde sopa. Bunun yani bu küçük esnaf ve sanatkarın yönünün olduğunu da bürokratlar anlamalı. Bak ben, ben yerel bürokratlardan bahsetmiyorum. Yukarı bürokratlardan, özellikle Sanayi Bakanlığı bürokratlarından bahsediyorum. Yani bu küçük esnaf ve sanatkarın sosyal bir görevi üstlendiklerini de unutmamaları lazım.